Konusu oldu. Hatta hafta sonu şöyle söyleyeyim, ben bu ırkçılık karşıtı göstericiler Hyde Park'ta büyük bir gösteri yaptılar ve Parlamento Meydanı'nda Churchill'in heykelinin oraya gidip bir protestolarını devam ettirecekti.
Hı hı. Hı hı. Sen de oradaydın.
Ben de oradaydım.
Nasıldı o deneyimler?
Tam orada da aslında aşırı sağ İngilizler de Churchill'in heykeli korumak için onlardan önce sabahtan beri binlerce kişi oradaydı ve çoğu da gerçekten çok rahatsız edici.
Hı hı.
Yani işte sağa sola sataşan, özellikle basını çok basın gördüğü zaman bize bile birkaç defa işte kameraya el atıp ellerinden aldık.
Hı hı.
Hatta orada 2007 yanılmıyorsam bir polis hayatını kaybetmiş bir saldırıda. Onun için dikilen bir anıt var.
Hı hı.
O anıtın yanına işte bu idrarını yapan bir göstericinin fotoğrafını çeken gazetecinin bugün yaralandığını falan haberini aldık.
Hı hı. Hı hı.
Mesela o gün de ben oradaydım. Mesela gazeteciler gerçekten kovalayan göstericiler vardı ama polis barikatın arkasındaydı ve çok da hani ben hani o barikatı aşayım da bu gazetecileri kurtarayım işte ya da onlara gerekli bir işlerini yapacak bir alan sağlayayım diye bir derdi yoktu açıkçası söyleyeyim.
Hı hı. Uyarıda Hı hı.
Başka ülkelerde nasıl bilmiyorum ama Türkiye'de zaten basını polis <laughs> uzaklaştırıyor mümkünse.
Evet.
Hani o ayrı bir alan.
<laughs> Yani zaten bu bahsettiğin şeyde 184. sırada olmamız da yine bununla ilişkili bir şey. Buradaki yani orada zaten hani bir şekilde o demokrasiyi tutmaları da gerekiyor. Peki bu şeyde hükümet ve muhalefet arasındaki ilişkiyi nasıl yorumluyorsun?
Bu dönem mi?
Hı hı.
Yani açıkçası yani bu 2020 yılına zaten 1-2 ay bu Brexit seçimi oldu.
Özellikle bu dönem.
Biliyorsun Brexit onaylandı tam Ocak'ta.
Hı hı.
Ondan sonra peşinden İşçi Partisi tabii büyük bir yenilgi aldı.
Evet.
Başkanı değişecek dedi. Son 1-2 ayda orada Jeremy Corbyn'in sessizliği sürdü derken tam koronavirüsün ortasında İşçi Partisi yeni lideri geldi.
Hı hı.
Bu ilk başta özellikle hükümet hızlı adım alsın diye ana muhalefet İşçi Partisi, işte Labour Party genellikle yani destekleme değil, en azından yaptıkları işlere köstek olmadı.
Hı hı. Hı hı.
Sessizliğini korudu ama son birkaç haftadır özellikle bu George Floyd protestolarından sonra biraz daha ayrıştı.
Hı hı.
Hatta bu bakım evlerindeki yaşlıların ölmesi bayağı bir rahatsız etti.
Evet, o da çok tartışıldı.
Onları da onunla ilgili kendileri de soruşturma istedi.
Hı hı.
Hatta kendileri de soruşturma yaptı. Hükümetten de bununla ilgili bir soruşturma açılmasını talep etti.
Hı hı.
Tabii İşçi Partisi'nin lideri çok Yeni bir lider, 2-3 aylık ve tam da açıkçası herhangi bir halkın içine bile karışamadı. Hep böyle video üzerinden bağlantı kurdu ve şöyle söyleyeyim, tam böyle hani biz beyaz Türk diyoruz ya, böyle beyaz İngiliz İşçi Partisi'nin lideri ama böyle zaten Sir ünvanlı.
Hı hı. Hı hı.
Hani böyle bir aslında bir işçi aileden de gelmiyor.
Hı hı.
Çok da aslında zengin bir aileden ama İşçi Partisi'nin lideri.
Hı hı.
Nasıl bir yola evrilecek? Çünkü Jeremy Corbyn çok böyle sosyalist fikirleri olan, daha çok sol tarafı çok ağır basan bir İşçi Partisi lideriydi.
Hı hı. Sosyalist, evet. Hı hı. Ve halkı yanına alan bir lider görüntüsü vardı.
Tabii hem öyleydi. Mesela Filistin davasında falan da böyle mesela çok orada da yine Filistinlerin çıkarını savunabilecek kadar da cesaretliydi.
Hı hı.
Ama şimdiki liderin nasıl bir pozisyon alacağını bilmiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ya bu hani basın dediğimiz ya, mesela basın İngiltere'de tabii şey mesela BBC, Sky gibi böyle ITV, TV Channel gibi.
Hı hı.
Yani yine de mesela bir tabii bir kısmi bir basın özgürlüğü var. Herkese bir söz hakkı tanıyorlar ama mesela Filistin meselesinde falan da işte birine devlete 10 dakika ayırıyorsa ona bir dakika ayırıyor.
Hı hı.
Hani öyle bir denge yapıyorlar her zaman.
Evet. Evet. Bundan bahsetmişken bu göçmenlerle ilgili bir süreç de var ve işte Brexit de geçti. Bunun üzerine göçmen bakışını nasıl yorumluyorsun basının? Çünkü dediğin gibi işte daha az yer verilme var. Bir görülmeyen aslında bir kast sistemi de var İngiltere'de.
Tabii şimdi Brexit yanlıları zaten en çok göçmenlerden rahatsız olan kesim.
Hı hı. Hı hı.
Onlar zaten bütün politikalarının çoğu, özellikle Daily Mail gibi gazeteler bayağı tamamen çok aşırı bir göçmen karşıtlığıyla hep ondan beslenen şeyler.
Hı hı.
Bizim Türkiye'de de mesela özellikle Suriyeliler konusunda böyle çok radikal, hatta bunu böyle kendini solda ifade edebilen birçok gazete bile işte bunların ne işi var burada, işte biz besliyoruz, işte bunları işte ben açken onlar işte burada devletten maaş alıyor.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
Bazı maaş alıyor. Bazı orada ne kadar doğru ne kadar şey, orada şeyler de karışıyor.
Hı hı.
Kimi Suriyeli çok zor durumdayken işte bazı başkası için onların böyle tıkır tıkır maaşı devletten alıp yattığını düşünen bir kesim de var açıkçası.
Evet.
Tabii burada basın da çok hep bütün aslında neredeyse basının %90'ı taraflı olduğu için kimin doğru, kimin yanlış söylediğini de kestiremiyorsunuz açıkçası.
Hı hı.
Mutlaka bir haberi 3-5 yerden teyit etmek gerekiyor.
Kesinlikle.
Benim buradaki mesela aslında şey de bu koronavirüs sürecinde biraz daha biz fazla yayın yaptığımız için onu o yüzden sağdan soldaki bütün o hem buradan Türkiye'ye bilgi aktaran Türk gazeteciler hem işte buradaki basında daha çok hani izleme fırsatım oldu.
Hı hı. Hı hı.
Yani burada aslında İngiltere'de ekonomik anlamda tamam belki bir şey var, ekonomik daralma var ama bu çok da aslında hani halk arasında çok gerçekten çok sert hissedilmedi. Çünkü devlet bir kere çoğu kişinin %80 maaşını verdi.
Evet.
Resmi firmaysa onun bütün işte kapalı olduğu dönemdeki zararını karşıladı ama buradan Türkiye'deki gazetelere, ajanslara bilgi aktaran çoğu kişine göre İngiltere'deki halk böyle ağzını açmış açız diye bağırıyor gibi bir şey var.
Sersefil. Aynen.
Hani böyle bir şey yok.
<laughs> Evet.
Hani gerçekten karşılaştıramayacak kadar iyi düzeyde bu süreci ekonomik olarak atlattı.
Aynen öyle.
Ki mesela çok 50 bin, 40 bin, 30 bin pound gibi hani hibe alan çok insan var görüyorum.
Tabii.
Türkiye'de ben baktım geçen gün 1000 TL için işte 5 sayfalık form var. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı E-Devlet üzerinden başvuruyorsun.
Kesinlikle.
Onun da onaylanıp onaylanmayacağını garantisi yok hani.
Evet. Olmayacağı belli değil. Ve bankaların verdiği kredi herkese vermiyorlar.
Ve 110 pound'da falan
Tabii. Ya bugün İngiltere kredileri çok açık bir şekilde herkese rahat bir şekilde verdi.
tabii çok çok rahat gerçekten.
Ama tabii ki de bu durumda yine göçmenlerde sıkıntılar yaşayanlar çok oldu. Ama tabii denilen gibi de böyle çok büyütülecek kadar bir şey de yok aslında. Çünkü ekonomiyi çok sağlam tuttular.
Ya tabii ki çok şeye alışmış, çok yokluk görmemiş bir ülke öyle söyleyeyim.
Heh,
Gerçekten hani sosyal devlet olarak çok güçlü, sağlık konusunda ciddi bir şeyleri vardı.
heh, sıkıntı.
Aslında bu Margaret Thatcher'ın işte politikalarının sonucu, hatta aslında belki biraz daha Boris Johnson'a işte bu koronavirüs fırsat verseydi belki bu sağlık konusu özelleşmiş olurdu. Ama fırsat olmadı.
Hı hı.
Bu koronavirüsten sonra da bence biraz daha sosyal devlete ağırlık verecekler. Hani bu onu gösterdi.
Hı hı.
Özellikle bütün o özelleştirmeler, mesela gaz, elektrik, su, onlar hadi özelleşmiş ama sağlık konusunda ben hani çok daha ileri bir adım atıp özelleştireceklerini sanmıyorum.
Hı hı.
Çünkü burada ne kadar zorluk yaşadığını gördüler ve sağlığın ne kadar önemli olduğunu.
Evet.
Okullar konusunda bir kafa karışıklığı oldu, bir açıldı, bir açılacak, bir kısmı.
Biraz da hazırlıksız yakalandılar aslında. Yani İngiltere zaten o bütün o bilimsel şeyleri, araştırmaları, o sonuç zaten bilim kurulunda istifalar gerçekleşti. Hazırlıksız oldu. Yani o planların hiçbiri tutmadı. Bunun sonucunu yaşadı. Ekonomi de buna hazırlıklı olduğu için ekonomiyi tuttular. Tabii göçmenler de bunun zorluklarını yaşayan, zaten göçmen problemi ayrı bir sorun. Bir arkadaş da hatta şey yazmış. Bu kadar parayı nereden buldular? Para bastıklarını düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz demiş.
Olabilir, <laughs> basmış olabilirler ama zaten şöyle bir şey söyleyeyim. Nisan ayında bir önceki yıla göre bayağı bir aslında daralma geldi.
Hı hı.
İşte Mayıs rakamları daha belli değil. O da yansıyacak.
Hı hı.
Bir yandan da aslında Ocak'tan beri bir konuşulan bir Brexit muhabbeti var. Hatta bu aylarda onun bile netlik kazanmaması biraz onun da etkisi var.
Hı hı.
Yani bu senenin sonuna kadar bu hissedilecektir. Yani mutlaka bir ekonomik daralma. Göreceğiz biz de açıkçası.
Evet.
Ben çok bu ekonomist olmadığım için fazla şey vermeyeyim, yanlış bilgi vermeyeyim.
Hı hı. Evet. Hı hı. Peki sence bir hükümet değişimi söz konusu olur mu bu süreç sonrası?
Yok, kısa vadede çok zor, çok zor.
Hmm, evet.
Çünkü şöyle bir şey, şu yeni İşçi Partisi yeni liderini açıkçası yani kimse çok neyi yapıp yapamayacağını çok bilmiyor. Bir yandan da tabii yani Brexit yeni oldu.
Hı hı.
İşte bir yanda tabii bu göçmen karşılığı da biraz aslında Boris Johnson da işine yarıyor.
Evet.
Hani oradan da belki şey olur diye bu karşıtlıklardan böyle muhafazakarlar hep şey yapar ya, faydalanır ya.
Evet. Kırmızı.
Burada da öyle. Mesela Trump da aynı şey aslında biraz olayları da bilerek uzatmak istiyorlar.
Faydalı.
Bu Boris Johnson'a da yansıyacak ve Boris Johnson yeni seçildi zaten.
Hı hı.
Hani açıkçası çok yakın bir zamanda bir şey beklemiyorum.
Evet.
Genel olarak da insanlar
Zaten onun hani misyonerler tarafından görevi Brexit'i yapmaktı. Onu da yaptı aslında. Biraz da çünkü öyle bir zümre de var İngiltere'de.
ya o misyoner kısmına ben çok girmeyeyim ama hani en azından Brexit onun asıl şeyiydi.
Evet. Hı hı.
Onu da başardı. Tabii Avrupa Birliği ile işte ya da diğer ülkelerle Türkiye'de de buna dair nasıl bir anlaşma yapacağını göreceğiz.
Evet.
Daha o anlaşmaya varılmadı.
Evet.
Bir Amerika ile bir yapma ihtimali vardı büyük bir anlaşma.
Hı hı.
Tabii o şu anda bu hem koronavirüs hem bu George Floyd olaylarından dolayı bir askıda kaldı.
Evet. Hı hı.
Biraz da nasıl bir anlaşma yapacağına bağlı açıkçası ama kısa vadede pek bir değişim gözükmüyor.
Hı hı. Peki bir kamuoyu baskısı var mı yani medyada? Bir özgürlük var mı yoksa hissedilmeyen bir sansür mü var?
Ya var var. Ben mesela bazen çok şaşırıyorum. Tabii ben genel olarak ilk başta bir Türkiye şeyle biz hala uyanıyoruz. Çünkü çok kısa süredir buradayız.
Hı hı.
Hala yani o rüyalarımız hala Türkçe öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Mesela ben bazen görüyorum işte başbakana mesela BBC'de ya da bir gazetede çok sert bir şey olabiliyor devletin kanalında bile.
Hı hı.
Mesela ne bileyim işte Boris Johnson yalan söyledi. Mesela orada onu tartışabiliyorlar. Ya da işte BBC kendi işte diyor ki genel müdüre işte çok protesto ettiler. Bununla ilgili çok kendi içindeki haberi verebiliyor.
Evet.
Türkiye'de bu mümkün değil. Direkt ya işte bilmiyorum artık adını koyamayacağımız herhangi bir örgütten <laughs> direkt içeri girer.
Hı hı.
Hani burada o kadar şey yok.
Evet.
Sert bir şey yok basınla ilgili bir müdahale yok diyelim.
Hı hı. Evet.
Tabii ki var yine dünyadaki listede tabii 35.
Hı hı.
sırada olmak da geride olmaktır.
Ama mesela şey konuşulabiliyor işte siyahların daha fazla öldüğünü de bir şekilde başka basın organlarından okuyabiliyoruz. Bunun için ya da hı hı,
Tabii hem onu hem de Hem de yaşlı nüfusun da mesela bu koronavirüsten öldüğünü falan da belirtiyorlar. Bunu basın açıkça hem de devletin yayınlarında da böyle, yani bu böyle bir konuda bir sansür yok.
Evet. Hı hı.
İşte İşçi Partisi'nde falan da ben bakıyorum mesela Londra Belediye Başkanı neredeyse her gün bir BBC'de ya da başka bir kanalda görüyorum.
Evet. Hı hı.
Çok böyle bir sansür yok. Yani Ekrem İmamoğlu'nu bir yandan da düşünün. Hani kaç günde, ayda kaç defa TRT çıkıyor?
Evet.
Yani bir defa çıktı, o da olay oldu.
Ve yani Türkiye'de mesela işte reklam koyuyorlar bir anda ya da işte diyor ki bu yayını kestik, o an başka bir şey getiriliyor olaya.
Tabii arada ciddi fark var. Yani zaten bir de Türkiye'de bu son yanılmıyorsam 79 kişiydi en son hapisteki gazeteci sayısı.
Hı hı. Hı hı.
İşte bu geçen hafta Müyesser Yıldız da eklendi sanırım.
Hı hı.
Onunla beraber mi 79-80 mi oldu?
Hı.
Emin değilim ama böyle de yani 80'e yakın gazeteci hapiste.
Ben de emin değilim. Hı hı.
Tabii kimisi tamamen bir Twitter'daki bir tweetten dolayı, kimisi gazetedeki bir yazısından dolayı ama tabii bunu hükümete sorsanız işte gazetecilik dışındaki faaliyet, o faaliyetlerin çoğu da aslında çok da aslında çok içi dolu bir şey de yok yani.
Tabii. Hı hı.
Yani mutlaka içlerinden vardır ama ben hani genel olarak baktığımda biraz muhaliflikten çoğu kişi yatıyor.
Hı hı. Evet. Peki şeyi sormak istiyorum. Yani halkın şu anki tutumu nasıl yaşananlara karşı?
Halk şöyle bir şey aslında, bazıları çok kurallara uyuyor. Biraz daha aslında kırsal kesim, hani İngilizlerin yoğun yaşadığı yerlerde kurallara ciddi bir uyma söz konusu ve oralarda da zaten ölüm oranı çok düşük.
Hı hı. Hı hı.
Ama özellikle Londra'nın belli bölgelerinde işte ya da göçmenler yoğun yaşadıkları yerde hem ekonomik olarak dezavantajlı oldukları için, çalışmak zorunda kaldıkları için ve vaka sayısı ve beraberinde de ölüm sayısı çok var ve aynı zamanda ama diğer mesela İngilizlerin yoğun yaşadığı yerlerde hem ölüm oranı düşük hem vaka sayısı düşük.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tabii burada bir sınıf farkı da ister istemez yansıyor ve zaten bu protestoların, işte heykel kriziyle başlayan protestoların aslında arkasında biraz da bu var.
Hı hı.
Hani çünkü çok göçmen öldü, çok siyahi insanların çoğu öldü.
Evet.
Hatta polislerin bu koronavirüs sürecinde yazdıkları cezada bile işte siyah beyaz ayrımı falan yaptığını, işte siyahların neredeyse iki katı daha fazla ceza yediğini falan da böyle bir raporlarla bu da teyit edildi.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ya tabii buna bir tepki var mı?
Hı hı.
Var hani.
Evet.
Bir yandan da bu olaylara bir İngilizler şeye de karşı çıkıyor. Yani sonuçta bizim bu tarihimiz diyor bu heykel krizindeki kişiler.
Hı hı.
Hani bunu çok çok büyüttüler bu olayı diyorlar. Mesela George Floyd protestolarıyla alakalı işte bu ırkçılık karşıtı aktivistler için Başbakan Johnson bile Churchill'e sahip çıktı.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu hoşumuza gitmeyen söylemleri olsa da ülkeyi faşist bir tiranlıktan kurtarmış bir liderdir bizim için.
Hı hı. Evet.
Hani Muhafazakar Parti sahip çıkıyor bir yandan.
Hı hı.
Ama ileride tabii bir işçi partisi de yani bazı beyaz İngilizler de bu olaya desteklerse, şu anda var destek ama çok az.
Hı hı.
Hani bu belki biraz daha bu iş büyüyebilir. Bu, yani koronavirüsle de alakalı aslında bu tepkiler.
Evet.
Yani ikisi, o yüzden ikisini beraber anlattım.
Hı hı. Evet. Aslında bir şekilde o sistemi de tutmaya çalışıyorlar. O sistemin değişmesini.
Tabii çünkü nasıl arınacak ki? Çünkü adamların varlığı sömürgecilik ve kölecilik üstünde kurulu.
Hı hı. Evet.
Hani ne kadarını şey yapabilirler? Ha, belki şöyle bir şey, mesela bu heykellerin üstünde şey yazıyor. İşte erdemli bir kişi, hayırsever mesela işte ya da bilge.
Hı hı.
Bu sömürgecilik karşıtı kişiler, aktivistler de yani en azından bu insanın köle sahibi ya da işte sömürgeci diye üstüne yazılabilir yani ders olsun diye. Ama hani ona böyle bir nasıl erdemli bir kişi muamelesi yapılmasın diyor. İşte üniversitedeki salonlara adı verilmesin.
Hı hı. Evet.
İşte mesela Oxford Üniversitesi'nde bir heykel var yine aynı bir kriz orada da var.
Hı hı.
Orada da mesela üniversitedeki bir vakıf, kurucu vakıflarından birinin sahibi. Mesela o vakıftan öğrenciler burs alıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu öğrenciler o heykelin işte vakfın sahibinin heykelin kaldırmasını istiyor. Böyle bir çelişki de var.
Hı hı.
Üniversitede diyor ki işte burs almayı biliyorsunuz ama protesto ediyorsunuz. Böyle de bir açıklaması var.
İzin verilmiyor aslında hani o kamuoyu tepkisi, o sistem, kurumlar arası oturma var sanırım.
Belki
Ya bir de tepki alın.
ben
Birinci şöyle bir kırılma da var. Bununla bağlantılı da belki de birinci dünya ülkelerinde yani İngiltere'de görüyorsundur. İnsanlar işte biz mesela iki kişi konuşuyoruz. Ne oluyor? Türkiye'de işte özgürlükler, kısıtlamalar bir şekilde konular buraya geliyor. Bizim hani her hayatımızda bir bozukluklar olduğu için hep bunlar konuşuluyor. Ama hani birinci dünya ülkesi vatandaşlarıyla konuştuğunda başka şeyler konuşuyorsun. Sanattan konuşuyorsun, işte hayattan, spordan. Şu andaki bu süreçlerin hepsi onları da değiştirdi. Yani toplumun aslında konuşma biçimi de değişti. Artık bu toplumsal sorunlara daha duyarlılar ve konuşuyorlar. Bu yüzden de belki tepkilerden de korkuluyor diye düşünüyorum.
ya aslında şöyle bir şey, seçimde burada katılım oranı çok düşük. Yani Türkiye'de mesela %80-90'lardan bahsediyoruz bazı yerler.
Hı hı.
Burada %50 falan geçmiyor.
Hı hı.
Hani politik olarak çok fazla, tabii tabii politik olarak çok fazla Aktif değiller ama şimdi tabii çok buna da ihtiyaç duymuyorlar aslında biraz, nasıl söyleyeyim, ekonomi, hayat standartları zaten yüksek olduğu için hani çok bununla uğraşacak zamanı ihtiyaç duymuyor.
Haberleri bile olmayabiliyor seçimden. Duyurulmuyor o kadar büyük. Hı. Refah seviyesi çok yüksek. Çok yüksek.
Onun için ne bileyim sanata, kültüre daha fazla zaman ayırıyor. Tabii ki mesela belki biz Türkiye'de ne bileyim evde oturabiliriz. Çünkü çok bizde tiyatroya giden şey çok az, sinemaya giden sayı çok az, işte bu tatile giden sayısı bile çok az ama bu ülkedeki yerlerin çoğu neredeyse bu aktiviteler olmadan yapamıyor.
Hı hı. Kitap okuma oranı çok az.
İşte hepsi mutlaka gazete okuyor.
Yapamıyorlar.
Hala 1,5-2 milyon tirajlı olan gazeteler basıyor.
Hı.